Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Öznur. Bugün sizinle beraber kutu açılımı yapıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi hamur yoğurma makinem geldi. Çok sevinçliyim. Hadi hep birlikte açalım arkadaşlar.
Büyük geleceğini beklemiyordum. 7 litre aldığımızı bile unutmuşum. Bunu böyle yaparız artık. Buyurun çıkın çıkın gelin. Yaptığım kek, börek, çöreklerini beraber yiyelim. Şöyle açalım bunu. Sabırsızlıkla. Oo. Evet, evet anneciğim. Bundan sonra hamur yoğurma derdi yok. Yufka da almayacağım dermişim. Hamuru yoğuracağım, yoğuracağım. Yufkamı da yapacağım, böreğimi de yapacağım. Evet anneciğim. Ali almış benim için. Sana oyuncak değil ama oğlum, onu söyleyeyim. Moralim aşırı bozuldu. Kaç gündür oğlum neler neler kırıyor. Evet. Şöyle yapalım. Şöyle şuradan açalım. Hayır, bekle, bekle. İn aşağı. Götü kameraya geliyor çocuğumun. Ay. Ha, kırdım. Kırdım. Açamıyorum. Çıkmıyor. Şöyle yapsam. Böyle de çıkmıyor. Neden? Kutuyu mu parçalayacağız? Arkadaş bu nedir? Ay sıçramasın diye. Evet anneciğim, bu da aparatlarımız. Evet, şurayı şöyle açalım. Yani son kutuyu yırtacağız. Evet. Anneciğim bekle. Evet. Bekle, bekle. Hemen denemek için sabırsızlanıyorum. Nasıl çırpacak çok merak ediyorum. Ay, olmuyor arkadaşlar.
Evet, iğrenç bir ses. Ama lütfen, ama lütfen bir bırakır mısın? Bir bırakır mısın? Evet, altı da yapışkanlı. <laughs> Şöyle, oğlum ne yapıyorsun? Evet. No? Neden? Sevinmeyeyim mi? Mükemmel bir şey. Bu. Ay. Aa, olmadı. Arkadaşlar bu ne? Nasıl oluyor bu? Hah, tamam. Açtım. Bu ne? Hamur yonurucu. Hayır. Evet. Evet, bu da kek çırpıcı. Başlıkları. Bu neden böyle geldi? Bu zikzaklı duruyor. Görüyorsunuz. Neyse, bakacağız. Hemen. Hemen bir kek çırpmamız lazım. Ultra geniş. Evet. 7 litre. Bundan sonra tapuladık kendimizi arkadaşım. Tapuladık. Nikah defteri gibi tapu defteri. <laughs> Dur anneciğim, bekle. Ver. Ama önce bunları bir yıkayalım oğlum. Bekle. Yıkayalım önce bunları. Ay. Valla direkt kullanmak istiyorum. Hemen yıkıyorum, geliyorum. Evet, makinamı yerine koydum. Aparatımı yıkadım. Aparatlarımı. Şunun içi biraz nasıl kuruyacak? Elimi de kestim ama nasıl kestim, nasıl bilmiyorum. Evet. Direkt kullanmaya başlamak isterim ama bir önce talimatını okuyalım. Nasıl ayarlayacağız, nasıl çalıştıracağız? Evet, bıçakları. 3 tane bıçağı var.
Çıkış mili. Evet, kapağı da var. Evet, hamur kancasıymış. Düz karıştırıcıymış. Evet, takıldığı gösteriyor. Kapağını buraya koyuyormuşuz. Kapağını da koyalım bence. Evet. Bundan önce kapağını koyalım. Klipsli, evet. Klipsli. Aha. Buraya sıkıştırılıyor yani, evet. Şöyle de yapabiliriz. Bilmiyorum nasıl olur. Şöyle yapıyoruz onu. Evet, böyle doğru. Böyle ayarlıyoruz. Okey. Evet arkadaşlar, ben mükemmel bir kek çırpmak istiyorum şu anda inşallah. Şöyle yapalım. Hemen üstüne bir de topalak ya da çiğ köfte yapmak istiyorum. Çünkü kaç gündür gerçekten çok bekliyorum. Aşırı bekledim yani bunu. Evet, şöyle başlayalım. Hadi bismillah. Fişini takayım önce. Evet canlar. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, bir tık daha hızlandı. Çok mu sesli ya? Evet. Hep beraber kek için sabırsızlanıyoruz. Köpük köpük yaptı. İnanmıyorum. Mükemmel oldu. Güzel kabardı. Limon rendeledim üzerine. Evet. Sütümüz de geldi. Ama bu değil. Açık süt vardı dolapta. Var, onu getir. Minik yardımcımla beraber yapıyoruz. Minik yardımcım ile beraber. Evet, yağımızı katalım. Ver. Bu da değil. Açık vardı diyorum sana. No. Evet bu. Evet bu. Gel.
İçecek misin süt? Süt içecek misin? Ama sana plastik bardak vereyim. Kaç gündür cam bardak kırılıyor. Ben de gerçekten yoruldum. Hani kırılması açısından değil, temizliği açısından gerçekten. Çünkü gerçekten birkaç gündür çok zar zor yapıyorum temizliğimi. Al. Hayır, bitti, tamam. Teşekkür ederim. Yine getirmiş süt. Ben döktüm mü sütü içine? Döktüm ya. Unuttum. Gördünüz mü? Kafa kalmadı bende. Evet. Şöyle bismillah. Tekrardan. Evet, yavaş yavaş unu da ekliyorum. Kıvamını da ayarlayalım. Kıvamını ayarlayalım. Evet, şöyle unumuzu da koyalım. Helal helal. Helal helal. Şöyle. Aa, inanmıyorum. Ne kadar kolaylık oldu. Ya bir elimizle yapıp bir elimizle karıştıramıyorduk. Bunu da ekle, kendisi karıştırsın. Evet. Çok yamuk oldu. Evet, sizi şöyle düzleyelim.
Anne. Anne.
Tamam. Al anneciğim. Sütün ağzı kapalıymış. Tamam, al, alabilirsin, içebilirsin.
Anne.
Evet, şöyle açalım. Kıvamına bakıyorum. Kıvamı daha olmamış. Şöyle tekrar indirelim. Aşkım sen biraz daha çalış bebeğim. Aha, inanmıyorum. Ne kadar güzel oldu. Bundan sonra elimin altında bu prenses. Benim prensesim, evin kızı. Evet, sen karıştır yavrum kızım. Evet, sanki böyle oldu gibi. Ama yine de bir kalsın unum. Böyle bebeğim. Benim kek kalıbım. Bulamadım.
Çok ses çıkarıyorum. Aşırı ses çıkarıyorum bebeğim. Margarinle güzelce yağlıyorum. Çünkü dibine tutmasını istemiyorum. Normalde keklerim gerçekten aşırı güzel oluyor. <laughs> YouTube'a attığım ilk videosunda kekim yapışmıştı arkadaşlar. O yüzden şöyle bola bola yağlıyorum, margarinliyorum yapışmasın diye. Şöyle elimle de bir geçeyim üstünden. Direkt buna boşaltacağım. Bundan sonra pastacı açıyorum. <laughs> Arkadaşlar, istek üzerine pasta yapılır. Uygun fiyata. Artık elimin altında kızım var çünkü. Anne oğlum. Ya yavrum ya. Köpükleri yemek sanıp yiyor ya. Gerçekten kriz geçireceğim. Ya şu elimde bir iş var. Gerçekten bir şeyleri araya sokmayı kes oğlum be. Of neyse bitti. Bitti ama ben de bitiyorum. Gerçekten uyuyacaktım ben. Ne kadar güzel mutlu oldum. Dedim benim.
Anne. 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 Anne.
Evet arkadaşlar. Yağladım. Kekimin kıvamı müthiş oldu. İnşallah da çok güzel pişer. Şöyle çıkaralım. Ama önce makinamı bir çekeyim. Ne olur ne olmaz. Her şeye karşı önlem. Aparatımı alayım. Şöyle gözünüzün önünde katalım.
Şöyle sıyırayım dibini de. Spatulam nerede benim ya? Bu yumurtanın parçacıkları neden böyle dibinde kaldı kardeşim?
Anne!
Oğlum bırakır mısın beni? Beni bir bırak yavrum. Şöyle az bir şeyini karıştıramamış. Evet arkadaşlar, mükemmel bir kekim oldu. Ama çocuğun elini yaktı. Ben de bir hata yaptım. Of. Çok güzel gerçekten, görüyorsunuz. Muazzam. Pofuduk pofuduk olmuş. Çok sevindim o yüzden. Ben de kesemedim. Şöyle göstereyim size pofudukluğunu. Şöyle muazzam. Mis gibi kokuyor gerçekten. Ellerime sağlık. Evet arkadaşlar, videomu sonuna kadar izlediyseniz bir hayırlı olsunuzu alırım. Kekim de muazzam olmuş bu arada. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Kendinize çok dikkat edin. İnşallah daha iyileri sizlerin olur.